Merhabalar arkadaşlar, köpekli vlogumuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Vlogumda üçüncü bölüm. Yine yüzümü görüyorsunuz hatırlarsanız.
Ya çıkalım.
En son burada kalmıştık.
Hayır. En son burada kalmış. Parka.
Aha.
Parka gidelim mi?
Pablo'yu sallayalım. <laughs> Lan pislik.
Bu arada arkadaşlar Pablo merdivenlerden çıkmayı hiç sevmiyor.
Evet.
Çıkmıyor. Bakınız ben buradan korkmaya başladım, hadi gidelim.
Ben de.
Hani sarhoş falan var burada. Ve Pablo bak, onu yersen yemin ediyorum köpeklikten reddederim seni.
Aynen.
Hayır bak sakın. O ne lan? Bal galiba. Değil.
Ne balı, öyle bal mı olur? Ama oluyor.
Şimdi buradan koşarak gidiyoruz. Hadi oğlum hadi hadi hadi. Sinekler. Fatih. Kask sandım aniden bakınca.
Aynen.
Allah ne oldu? Sevilmek mi istiyor? Arkadaşlar Pablo'yu böyle şımartabiliriz bakın. Bakın şimdi. Şuradan, şuradan şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 sevince sevince sevince. Ya direkt yapması gerek şöyle. Dur yat aşkım yat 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 yat. Şöyle şuraları böyle sevince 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 sevince.
Bak bak bak.
Bak bak bak.
Sim sim. Oo, çok güzel.
Arkadaşlar dur yatırayım ben bunu. Yatırınca gördüğünüz gibi çok yat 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 yat.
Yat.
Yatıyor böyle.
<laughs>
Böyle yatıyor. Burayı sevmemizi istiyor arkadaşlar. Ben de burayı bir seviyorum, bir seviyorum.
Ben de bu yayı.
Şöyle. Bu erkek bu arada arkadaşlar. La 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 la.
Evet.
Aşkım. Böyle yatıyor arkadaşlar. <laughs> Tipi de böyle çok komik oluyor. Gelsene buradan çek. <laughs> Şöyle arkadaşlar tipi çok komik oluyor. <laughs> Ay aşkım kalk.
Oh be.
Dur dur üstünü temizliyor. Böyle yatınca da biraz kirleniyor açıkçası. O yüzden böyle üstünü temizliyoruz. Hadi gel baba.
Ben bunu...
Ay bir şey var mı burada? Şey yok. Ne yapalım bilmiyorum arkadaşlar açıkçası. Hani umuyorum beğenmişsinizdir bu videoyu.
Bence de.
İki videoyu beğenmişsinizdir. İkinci video kısa olacak. Hatta evi falan tanıtırız. İkinci videoda.
Aa, buraya tanıttı.
Okulu bahçesi böyle işte arkadaşlar. Okul böyle. Şükrü Şankaya İlkokulu'nun Şankaya Okulu'nun karşısında hemen arkadaşlar şu karşısında Erten Kırtasiye diye bir şey var.
Şükrü Şankaya İlkokulu.
Değil mi Pablo? Şşş.
Erten Kırtasiye.
Şşş, bana bak. Tamam. Erten Kırtasiye'nin yukarısında zaten bizim ev.
Oradan
Hemen onun sağında da sağındaki beyaz kapı da bizim evin kapısı.
yanındaki de
Gel seni bırakalım aşkım gel.
gel.
Şimdi yine gezdireceğiz, merak etmeyin. Ama arkadaşlar gezdireceğiz. Video dışında gezdireceğiz bunu. Video dışında arkadan dolaşıyoruz. Bunun spor yeri arkası. Tablet olduğu için sabahları bir de gidemiyoruz. Böyle arabanın tekerleklerini işiyor. Hayır, hayır, hayır bak sakın. Hayır bak burayı neden yalıyorsun? Hayır, hayır gel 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 gel. Allah. Dur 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 dede, tavukları konuşuyor. Dur gel buraya. Tavukları grizi var bunun.
Evet, çabuk getirdi.
Ha?
Çabuk getirdi.
Video bitti.
Tak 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 şeyi tak.
Ha, aynen ilk.
Tak onu ondan sonra çıkar.
Allah. Gel buraya biraz.
Şöyle.
Biraz gel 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 gel. İç suyunu. Ben de şunu şuradan çıkartayım. Tamam.
Tak böyle.
Videoyu.